Evet, bugün bu ek fiil çalışmasını yazmak istemedim. Anlatayım ki dedim daha iyi anlayın. Herhalde böyle daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Biraz yaklaştıralım. Öğretmen kelimesini kişilerde çekimleyeceğiz. Öğretmenim bu DGZ ne diyenler olmuş? Duyulan geçmiş zaman. Değil mi? Neydi duyulan geçmiş zaman? Miş. Hemen buradan işaretleyeceğiz. Ben kişi, birinci tekil kişi. Öğretmenmiş im. Öğrenmenmişsin, öğretmenmiş. Biz öğretmenmişiz, öğretmenmişsiniz, onlar öğretmenmişler, öğretmenlermiş, pardon. Sevimli kelimesi geniş zamanda. Geniş zamanda yalın haldeydi biliyorsunuz. Sevimliyim, sevimlisin, sevimli. Sevimliyiz, sevimlisiniz, sevimliler dersek çekilmiş olur. Renkli şart kipinde SSA. Renkliysem, renkliysen, renkliyse. Biz renkliysek, siz renkliyseniz, onlar renklilerse. Soğuk görülen geçmiş zaman di idi. Soğuk tu olur biliyorsunuz, sertleşme olur. Ünsüz sertleşme olur. Soğuk du olmaz. Onu düzeltin, bazıları yanlış yapmış. Ben soğuktum, sen soğuktun, o soğuktu, biz soğuktuk, siz soğuktunuz, onlar soğuklardı. Cesur duyulan geçmiş zaman mişte. Ben cesurmuşum, sen cesurmuşsun, o cesurmuş, biz cesurmuşuz, siz cesurmuşsunuz, onlar cesurlarmış. Atılganım, atılgansın, atılgan, atılganız, atılgansınız, atılganlar. Mukavvayım, mukavvasın, mukavva. Mukavvayız, mukavvasınız, <laughs> mukavvalar da olabilir bu. <laughs> Çaresiz. Ben çaresizim, sen çaresizsin, o çaresiz. Biz çaresiziz, siz çaresizsiniz, onlar çaresizler. Öfkeliysem, öfkeliysen, öfkeliyse. Öfkeliysek, öfkeliyseniz, öfkelilerse. Becerikli geniş zaman, becerikliyim, beceriklisin, becerikli. Becerikliyiz, beceriklisiniz, becerikliler. Marifetli duyulan geçmiş zaman yani mişte. Marifetliymiş, ben marifetliymişim. Sen marifetliymişsin, o marifetliymiş. Biz marifetliymişiz, siz marifetliymişsiniz, onlar marifetlilermiş. Evet, biraz tekerleme gibi oldu ama anlatabildim. Yapabildiniz sanırım. Evet, diğerine geçebiliriz.